Herkese merhaba, İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Bugün baldızı ile yasak ilişki sonucu evliliğini bitirmiş Arif'in itirafını dinleyeceğiz. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Geçen yaptığımız çekilişi bu arkadaş kazandı. iPhone on üç kazandı. Siz de kazanmak istiyorsanız videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Bu sefer iPhone on dört hediye ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin de kazanma şansı yüksek. Yeter ki videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Sizin de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatle dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim Arif. Şu an otuz dört yaşındayım. Liseli baldızımla yaşadıklarım beni bitirdi. Onun güzelliği beni kandırdı. Karımdan boşandım. Hayatım en zor dönemleri diyebilirim. Çocuklarımı göremiyorum ve bu beni bitiriyor. Mahkeme kararı sonucu çocuklarım benden ayrı kalmak zorundaydı. Onlarsız yaşam çok zor. Hiçbir akrabalarımla da konuşmuyorum artık. Baldızımla aramızda geçen olay hepimizi rezil etti zaten. Küçük bir zevk için. Hayatımı mahvettim. Ben yaptım, sizler yapmayın. Evlendiğiniz kadını sevin ve ona değer verin. O sizin hayatınızın en iyisidir. Baldızımsa benim hayatımda bitirici rolü oynadı. Hayatımı bitirdi. Baldızım şu an benimle kalıyor ve ondan bir çocuğumuz var. Yalan konuşmak istemiyorum ama onunla evlenmek istemiyorum. Birlikte oluyoruz ve kendimi tatmin etmek için onu kullanıyormuş gibiyim artık. Fark etmez, artık başka bir kadın da olsa bunu yapacağım. Ama evlendiğim kadın bunun ablasıydı. Ona ihanet ettim. Keşke yapmasaydım. Pişmanım evet. Baldızıma sorarsak o pişman değil. Benimle evlenmek istiyor. Bu kadından nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Bir çocuk da yaptık zaten, hiç kurtulamayacağım. Çocuğu aldırmak için baldızımı ikna etmeye çok çalıştım ama asla bunu yapmadı ve o hamilelik bizi bitirdi. Sanırım ölene kadar mutsuz olacağım. Artık ne karım beni affeder ne de çocuklarım. Baldızım ve ben kaldık işte. Onun saçlarına yüzüne dokunuyorum. Ama düşüncemde hayatımın sevgisi var. Hayat işte bizleri bu duruma getirdi. Kendi hatam evet, bunu kabul ediyorum. Sizlerle de bu yüzden paylaşmak istiyorum. İzleyin ve kesinlikle böyle bir hata yapmayın. Baldızım Meltem yılan gibi kadın. Evlendiğimiz günden beni yalnız bırakmadı. Neredeysem orada olurdu. En son baş başa kalınca bir hata yaptık ve bedelini şimdi de ödüyorum. O ödemiyor çünkü beni deli gibi seviyordu. Ablasını hep kıskandı. Dul baldızım benden başkasını koca dünyada sevemedi ve yuvamı yıktı. Şimdi çocuklarımın annesi Ayten'den ayrı kalıyorum ve her defasında onu düşünmekten kötü oluyorum. Kadın tam bir hilebazdı. İnsanların hayatlarını mahvediyordu.
Ona ihanet ettim ve aldattım. Artık beni asla sevmez, sevemez beni, sonuçta bir hata yaptım. Bedelini ödemek zorundayız. Eğer bu itirafımı dinliyorsa da Ayten beni affetmesini isterim. Asla konuşmayalım ama beni içinde affet, bunu bilsem rahatlarım. Çocuklarımı babasız bıraktım. Bu senin ve onlar için zor, anlıyorum. Ama yaptım işte bir hata, bir daha asla seni göremeyeceğim bunun da farkındayım. Senin öz ablan Meltem yaptı tüm bunları, bunları okursa da benden küsmesin ama ablasının mutluluğunu hiç düşünmedi. Hep seni kıskandı. Böyle ablalar da varmış dünyada, onu ne kadar sevmediğimi söylesem de benden vazgeçmiyor. Bu kız tam bir manyak, dünyada benden başka erkek mi yok, neden beni seviyorsun? Onu hiç sevmiyorum. Gerçek böyle. Fakat o dönemler aklımı çelmiş ve birlikte olmuştuk. Ona dokunmak ve bedeni beni cezbetmişti. Ama lanet olsun onu tanıdığım güne, sizlere söylemek istiyorum ki böyle bir hata yapmayın. Baldızım gençti ve güzeldi. Liseyi yeni bitirmişti ve beni kandırmayı başarmıştı. Böyle güzel bir baldızım vardı ama nefsime yenik düştüm. Kendi karıma bakmak yerine ona sarıldım ve hayatım kaydı sonuçta. Evlenmek de istemiyorum onunla. Kendi ablasının mutluluğunu istemeyen bir kadın nasıl ailesini sevecek? Bir çocuğum var ondan. Ama evlenmek istemiyorum. Belki zaman geçtikçe mecbur kalarak Meltem'i de sevmeye başlayacağım. Meltem'le olaylar nasıl oldu onu en başından sizlere anlatayım. Ben eski karım Ayten'in çocukluktan tanırdım. Onunla çok iyi arkadaştık. Ablası Meltem o zamanlar küçücük kızdı ve onu Ayten ile beraber mahallede, parkta falan dolaştırırdık. Bu kızın büyüyüp böyle olacağı hiç kimsenin aklına gelmezdi. İşte Ayten ve ben böyle büyüdük ve aşkımız lise döneminden başladı. Üniversite döneminde ailelerimizin haberi oldu bu sevgiden. O aralar Meltem de okuldaydı. Büyümüştü bu kız da, hep bizim küçük dediğimiz kız şu an baya büyümüştü. İşte ailelerimize de söyledikten sonra herkes bu sevdamıza evet dedi. Ailelerimiz de bizim evlenmemize sıcak bakıyordu. Mezun olduktan sonra ikimiz de evlendik. Meltem lisedeydi o zamanlar. Çok ama çok güzel bir kız olmuştu. Gerçeği söylemek gerekirse karım Ayten'den daha güzeldi. Ama benim gönlüm karımdaydı. Onu seviyordum. Yıllardır seviyorum onu, şimdi ablasına bakamazdım. Yıllar geçti ve bizim bir çocuğumuz oldu. Meltem üniversite kazandı ve bir süreliğine bize yakın olduğu için biz de kalmak kararı aldı. Ayten de benim için sorun yoksa kalacağını söyledi. Benim için sorun olmadığını söyledim, sonuçta ablası sokakta kalacak hali yok ya. Meltem bize taşındı ve ona bir oda ayırdık. Evimiz küçük olduğu için mutfakta yer ayırmıştık, orada yatıyor ve derslerini mutfakta bizim uyuduğumuz zaman geceleri çalışıyordu. Üniversiteye ben arabamla bırakıyordum, oradan da işe gidiyordum. Arabada onu bırakırken sohbet etmek şansımız oluyordu. Dersler yerine sürekli farklı farklı konulardan konuşurdu. Güzelliğine çok dikkat ederdi ve bu da onu daha da güzelleştirirdi. Arabadan indiği an zaten gözler üzerindeydi.
Onu kıskanmaya başlamıştım saçma bir şekilde. Giydiklerine karışıyordum ve kısa giyme diye uyarıyordum. Hatta arkadaşlarına beni araba ile bırakan sevgilim demişti. Bir zamanlar küçük bir kız şimdi beni saçma sapan durumlara dönüştürmüştü. Neler oluyordu bana. Karıma artık daha az bakmaya başlamıştım. Her erkek gibi hevesim ölmüştü sanırım. Ayten bana artık dikkat etmiyorsun diye uyarıyordu. Ben de olur mu öyle diye nazını çekiyordum, bahaneler üretiyordum ve ona sarılırdım. Ama sanırım Meltem aklımı çelmeye başlamıştı. İşte o zamanlar başladı bizim yasak ilişkimiz. Karım benden ikinci çocuğumuza hamileydi. Bazı günler hastanede kalıyordu ve ben bu konuya çok dikkat ederdim. İşte o zamanlar patlak verdi ilişkimiz. Meltem'le evde gece yalnız kaldığımız zaman oldu olaylar. İlk ilişkimiz böyle başladı. Karımı ve evladımın olduğunu unutmuştum o anlar. Karım benden hamileyken ben neler yapıyordum. Gece hiç uyumadım ve pişmanlık yaşıyordum bir süre. Karım hastanede kaldığı süreçte kaçamaklar yaptık. Küçük bir zevk için neler yaptım ben Allah'ım. Beni affet ama karım asla affetmeyecek. Bir süre sonra ikinci çocuğumuz da oldu ve karım eve geldi. İkimizin böyle bir şeyler yaşayacağı aklına da gelmezdi fakat biz iki sapık böyle bir şey yapmıştık. Karımın ablası ve ben. Böyle bir şey nasıl yapmıştım ben? Karım artık evdeydi ve ben Meltem'i üniversiteye götürürken bir daha olmasın diyordum. Bak ben evliyim artık olmaz böyle bir şey. Ama Meltem artık geç olduğunu söyledi ve hamileydi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Meltem'den çocuğum vardı. İkna etmeye çalıştım, tehdit ettim. Ama çocuğu aldırmadı ve mesele orada patlak verdi. Eve gelemiyordum onun yüzünden. Ablasına olanları anlattı ve kavga ettikten sonra Ayten evi terk etti. Eve geldiğimde Meltem evdeydi ve artık Ayten yok ben varım dedi. Karın ben olacağım, benimle evleneceksin ve onu unutmalısın. Seni lisedeyken seviyordum. Ablama anlatamıyordum. O seni hiç hak etmiyor, ben daha güzelim diyordu. Kafamı karıştırmaya çalışıyordu fakat benim gönlüm onda değil Ayten'deydi. Şu an bu noktaya kadar geldim. Ailemin dağılması için çok pişmanım. Keşke olmasaydı. Gelecekte neler yapacağım hiçbir fikrim yok. Ellem içine çıkamaz olduk. Yaşadıklarımı sizlere anlatmak istedim. Hepsini değil ama bir kısmını anlattım. Günahım çok büyük, ne yapacağımı sizler söyleyin. Umarım beni dinlediniz. Evet arkadaşlar, bir itirafında sonuna geldik ve garip bir hayat itirafını dinledik. Sonuna kadar dinleyenlere iPhone on dört hediye ediyoruz. Kazanmak için abone olunuz. Arif hem ablasını hem Ayten'i sevmiş ama bir erkek bir kadını sever. Asla evli olduğunuz adamı aldatmayın. Kızlara ihanet etmeyin. Bir kişi sevin ve asla onu terk etmeyin. Arif yapmış ve pişman olmuş. Sizler yapmazsınız umarım. Ailenizin yanında olun ve onları koruyun. Allah her şeyi bilen ve görendir. Hepimizi korusun. Amin diyelim. Benim de anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Herkese merhaba, İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Bugün amcasının karısı ile yasak ilişki yaşamış Harun'un itirafını dinleyeceğiz. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Geçen yaptığımız çekilişi bu arkadaş kazandı. iPhone on üç kazandı. Siz de kazanmak istiyorsanız videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Bu sefer iPhone on dört hediye ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin de kazanma şansı yüksek. Yeter ki videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Sizin de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatle dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim Harun. Şimdiki karım olan Necla ile tanışma itirafımızı sizlere anlatmak istiyorum. Nasıl oldu da bu kadını sevdim ve onu kendime gelin ettim. Necla amcamın karısıydı ve ben buna rağmen ona aşık olmuştum. Onunla bir gün buluşacağımızı biliyordum ve bu aşk sonsuza kadar devam edeceğini de biliyorum. Necla çok güzel ve terbiyeli bir kadın. Onu sevmemek elimde değil. İlk gördüğüm andan itibaren ona aşığım. Amcamla bir sürü tartışma yaptık fakat sonunda Necla benim oldu. Sizlere amcamın nasıl bir insan olduğunu anlatacağım. Kendisinden hiç hoşlanmıyorum ve çok ama çok şerefsiz bir insandı. Kendisinden fakirlere yukarıdan aşağı bakar, altı yedi tane karısı olan pislik bir insandı. Kirli yollardan zengin olmuştu zaten, insanları çalıştırıp parasının vermiyor, insanların rızkına giriyor. Bu adamın amcam olduğu için utanıyorum. Zengin olabilir ama dürüst ve doğru bir insan değilsen benim için yerin en aşağıdır. Özür dilerim bu böyledir, amcamın yeri benim için en aşağılarda, onların evine genelde gitmem ve ne kadar uzaksam o kadar kendimi huzurlu sayarım. Bizim ailemiz zengin olmasa da şükür ediyorum ve en iyi şeylerin bizim başımıza geleceğini sanıyorum. Dürüst insan için her zaman kapılar açıktır. Amcamsa çok hilebaz bir insan. Elbet bir gün iflas edeceğinden eminim. Babamla çocukluktan farklıylardı. Anlattığına göre babam okumayı seçti ve şu an dürüst bir şekilde çalışıyor ve ailesine bakıyor. Amcamsa okumadı ve ticareti seçti, köyde kalarak orada büyüdü ve kara para derken amcam baya zengin olmuştu. Bu beni aslında kızdırıyordu. Çünkü böyle bir hilebazın bu kadar para kazanması doğru değildi. Dünyada o kadar fakir ama dürüst insan varken neden amcam zengin oldu? Ama içimden bir ses de bir zaman gelecek amcam beş parasız kalacak diyordu. Neyse, zaman böyle geçerken ben büyüdüm ve üniversite kazandım. Yaz tatilinde babam git köye amcan da bunu kutlasın diyordu. Hiç istemiyordum oraya gitmek, nefret ediyordum gerçeği demek gerekirse, fakat babamın sözünü kıramazdım. Tatil geldi ve ben de köyümüze gittim. Havamı da değişirim diye düşünüyordum.
Amcam beni karşıladı ve burada birkaç hafta kalmayı düşünüyordum. Amcam benim için güzel bir karşılama yaptı. Karıları çok güzel yemekler hazırlamıştı. Karılarının çok olduğunu zaten biliyordum. Geldiğimde amcamın işleri daha da büyüttüğünü gördüm. Bu kadarını beklemiyordum. Artık eskisinden de zengindi. Yemek sırasında bana bırak üniversiteyi, gel yanımda çalış falan diyordu. Baban gibi az para kazanacaksın ya, o üniversite nedir, gel burada çalış. Gülerekten bunları söylüyordu ve benim zoruma gidiyordu. Benim amacım okumak, vatanıma milletime hayırlı birisi olmaktı. Nasıl böyle bir amcam vardı benim? Boğmak istiyordum onu ama kendimi zorla tutuyordum. Yaptığı saçma sapan şakalara sahte de olsa gülüyordum. Kendim gibi olamıyordum burada. Birkaç gün böyle geçti. Etrafı dolandım ve nelerin olup olmadığını izledim. Ve bir kadın gördüm. Benimle aynı yaşlarda olurdu diye zannediyordum. Büyük gösteriyordu fakat ağlayarak bir şeyler yıkıyordu. Yanına gittim fakat benden uzak dur, senin de canın yanar dedi. Anlamış değildim, benden kaçıyordu. Gittim amcamın diğer karısına sordum ve bu amcamın en son karısı dedi. on sekiz yaşına daha yeni basacak dedi. İsminin Necla olduğunu söyledi. Çok gençti. Kız çok güzeldi ve hiç on sekiz gibi durmuyordu. Ona aşık olmuştum. Kimin kızı olduğunu sordum. Komşu Necati'nin kızı olduğunu söyledi. Neden amcamla evlendiğini öğrenmem gerekiyordu. Kendi rızasıyla evlenmişse problem yaratamazdım. Fakat burada farklı bir şey vardı. Kız tarlada çalışırken yanına gittim. Zaten onu ilk gördüğümde aşık olmuştum. Bir köy kızı bu kadar güzel olabilirdi. Ona aşık olmamak elde değildi. Yanına yaklaştım ve neden amcamla evli olduğunu sordum. O da hayat beni buna zorladı. Herkesin kaderi farklıdır dedi. Ben ona bunu değiştirebileceğini söyledim. Hayatını mahvetmen olur. Bana güven, bunu değiştirebilirsin. O bana sakın böyle bir şey deneme. İkimizin de hayatı mahvolur dedi. Ben babanla konuşacağım, bunu değiştirebiliriz dedim. Dur sakın böyle şeyler yapma. Amcan beni mahveder. Yok ben deneyeceğim, kesinlikle başaracağım dedim. Necla çok utangaçtı ve benim yüzüme bakmadan konuşuyordu. Yüzüme bile bakamıyordu. Nasıl bu kız amcamla evlenmişti? Kesinlikle onu kendimle şehire götürmeliydim. Beni sever ya da sevmez, bilmiyorum. Ama şehirde ona iyi bakacak birilerini bulmalıyım. Gittim babası Necati ile konuşmaya, evde yalnızdı. Evlerine girdim, bana o, büyümüşsün de gelmişsin dedi. Çocukken hep benimle oynardı. Evet Necati amca geldim ama niyetim başkadır dedim. Kızını neden amcamla evlendirdin dedim. Bana kızım istedi, ikisinin de gönlü razı oldu, evlendirdim işte dedi. Nasıl oluyor, kızın henüz on sekiz yaşına basmamış, amcamsa kırk beş yaşında. Nasıl sever bu kız amcamı, bana yalan söyleme dedim. Seviyor işte dedi. Böyle anlatmayacağını anladım ve boğazına yapıştım. Bana gerçeği söyle yoksa burada boğup gebertirim seni, kimse de bulamaz ölünü. Tamam dur söyleyeceğim. Yapma şunu, bak böyle ikna olursun yaşlı pislik seni. Amcan kadınlardan bıkmıyor.
Benim kızımı da gördü ve onunla evlenmezse benim her şeyimi elimden alıp hapse attıracağını söyledi. Beni tehdit etti ölümle. Yapacak bir şeyim yoktu, ben de kızımı verdim ona. Yazıklar olsun sana, kızını satmışsın para karşılığı dedim. Suratına tükürüp orayı terk ettim. Bir plan yapıp Necla'yı buradan kurtarmalıydım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sakinleşmem gerekliydi ve bir gün bekledim. Sonra aklımda birkaç plan vardı. Önce Necla'yı ikna etmeliydim. Köyde kalmamalıydı artık, şehire onunla birlikte gitmeliydim. Tarlada yalnızken yanına gittim. Ona bak ne kadar ki amcam seni kullanmadı, gel gidelim. Yoksa ölene kadar burada kalırsın dedim. Bana olmaz, amcan ikimizi de bitirir söylüyordu sürekli. Belli ki çok korkuyordu ondan. Necla'ya yalvarıyordum. Ben ona cesaret vermeye çalışıyordum ve korkmaması gerektiğini söylüyordum. Babanla konuştum, istemeden evlenmişsin sen. Yazık sana, gel şehire gidelim benimle. Beni sevme ama kendine bakacak parayı kazan kendi. Ayağın üzerinde kendin dur diyordum. Gerçeği söylemek gerekirse seni seviyorum evet, ama sen beni sevmek zorunda değilsin. Belki başkasını sevip evlenirsin ama seni buradan kurtarmayı kendime borç biliyorum. Susuyordu ve bana bakıyordu. Gitmek istediğini biliyordum. Kalbimin derinliklerinden buna inanıyordum. Ben yapacağımı biliyordum ve amcamla konuşmalıydım. Yarın cesaretimi toparladım ve Necla'nı da yanıma aldım. Amcamın karşısına geçtim ve tüm her şeyi anlattım. Ona eğer bize izin vermezse jandarmaya on sekiz yaş altından küçük bir kızla evlendiğini ve onun rızası olmadan yaptığını söyleyeceğim. Hapiste geçirirsin kalan yıllarını dedim. Bana bağırarak çıkın gidin ya ne yaparsanız yapın. Sana verdiğim ekmek haramın olsun dedi. Çıkın gidin sizi pislikler. Abimden hayır gelmedi senden de gelmez bana dedi. Bu laflarına acayip kızdım. Neclan'ı da götürdüm, şehire geldik. Burada ne yapacağız çok da fikrim yoktu ama babamı tüm her şeyi anlattım. Babam beni kabul etti bu kızla. Necla'nın halamlarda kalmasına karar verdik. Halamın eşi ve çocuğu olmadığı için yalnız yaşıyordu. Hem Necla'ya destek verir. Necla de yalnız kalmazdı. Bir süre orada kaldı. Necla'nın iş bulmasını sağladık ve çalışıyordu artık. Birkaç ay böyle geçti işte. Ben de okuyordum o sıralar. Necla'dan hoşlanıyordum fakat Necla'nın bana yanıtını bekliyordum. Belki beni sevmiyordu bilmiyordum. Geceleri bu sevda yüzünden uyuyamıyordum. Necla ile de çok fazla konuşma fırsatım olmuyordu. En son karar verdim ve ona beni sevip sevmediğini soracaktım. İlk başlarda çok utangaçtı ve hiçbir şey konuşmuyordu. Şimdi biraz açılmıştı ve ailesi gibi görüyordu bizleri. Buna sevinmiştim. Neyse gittim Necla'yı karşıma aldım. Eğer sevmiyorsa desin, bu sevdadan vazgeçeyim. Yaptığım iyiliği de insanlık için yaptım, adamın elinden aldım ve yeni bir özgür hayat verdim. Gittim konuştum ve kız ilk başlarda utandığı için bunu dememiş fakat beni deliler gibi seviyormuş. O an ona sarıldım ve ölene kadar birlikte olacağımıza söz verdim. Zaman geçti, biz evlendik ve çocuklarımız oldu. Necla'nın okuması için elimden ne geliyorsa yaptım. Bir üniversiteye girdi ve okudu. Şimdi mutlu bir ailemiz var. Herkes geçmişi unuttu.
Amcamı ve eski zamanları, çok şükür iyi de bir kazancımız var. Bu sevdadan vazgeçmediğim için çok mutluyum. Allah herkese en iyisini nasip etsin. İçimde yatan bu itirafını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım dinlediniz. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Bura kadar izlediyseniz iPhone on dört kazanma şansınız var. Harun bence doğruyu yapmış ve kadına özgürlüğün vermiş. Kadınlar okumalı ve genç yaşta evlenmemeli. Onun ailesi için en iyisini diliyorum. Ölene kadar mutlu olurlar umarım. Allah her şeyi bilen ve görendir. Hepimizi korusun. Amin diyelim. Benim de anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.